Gel. Ya benim Heidi'm bugün de yok. Benim Heidi'm aslında akşam çocuğu. Genelde akşamları alışık da. Şimdi bıraktığım, bayağı bir mama bırakmıştım dün giderken. Geldiğimde mama kapları falan tımtıkırdı. Hatta kap yoktu. Şeylere böyle kaldırım kenarlarına böyle bir beton duvarların kenarlarına falan bırakmıştım. Hiçbir şey kalmamış maşallah. Geliyorlar demek ki sonradan ama şu an... Gel. Dünkü beyazım da yok bugün. Teşrif etmedi. Gelsene, burada mama var. Gel. Hah, git hadi, git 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 git. Aferin. Su mu içeceksin? Ha, mama yiyeceksin. İyi be. Yani bu da yabancı bir kedi ama korkmadı. Diğer iki tanesi ben arabaya yaklaştıkça öbür arabaya geçiyorlar altta, alttan alta. Tünel kullanıyorlar arabaları. Ah kuzum benim, ye. Fazla da yaklaşmayayım da.
Pek zayıf kalmışsın sen. Nerelerdeydin sen bugüne kadar? Gelseydin ya buraya. Mahallemizde <clears throat> aslında e, kedi çok yok. E, var olan kediler de şimdi esnaflar burada, mesela bir kuaför var, on beş tane kediye bakıyor. Onun mıntıkasındalar. E, bir sucular var, sucu tüpçü bir şekilde. Onların baktığı iki üç kedi var. Burada bir kervan market, hatta reklam olsun, çok iyi insanlar. Gelen geçen tüm kedileri besliyorlar diyeyim yani. Ee, yani hayvansever sayısı az ama hayvanlar mağdur değil yani. O bakanlar da iyi bakıyor az sayıdaki insan. Gel gel gel. Pis, pis, pis. İyi bu bari bugün. Bugün üç tane falan ama benim beyazımla Heidi'm yok. Beyaz dün geldi de Heidi'yi çağırıyorum çağırıyorum yine gelmiyor. Gel. Pis, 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 pis.